Kalimera. Yunanca'da edatlar nasıl kullanılıyorlar? Πρόθεση edat demek. Bunlar neler? Apo, ya, me, se, prin, meta, horis, logo, eksetias, kata, mehri, hari. Birinci kural, bunlar kelimeden önce yazılıyor. İkincisi, çoğunlukla bunlardan sonra kelime i halinde yazılıyor. Şimdi bu ne demek? Ο φίλος μου θα έρθει από την Αθήνα. Arkadaşım θα έρθει, gelecek. Nereden gelecek? Şimdi den, dan anlamındaki kullanımı από την Αθήνα, Atina'dan. Bakın Athina, i Athina dişi bir kelime. Dolayısıyla artikeli i halinde. Burada apo i Athina demiyoruz ya da Atina kelimesinden sonra edatı apo'yu kullanmıyoruz. Apo tin Athina Türkçe'de sonda yazılabilir ama Yunanca'da kelimemizin önünde. Αυτό το δώρο είναι για τον γιο σου από μένα. Yine bakın apo den dan anlamında benden derken ego ben demekti. Ama burada apo ego demiyoruz ya da apo me demiyoruz. Apo mena benden. Αυτό το δώρο bu hediye. Αυτό το δώρο bu hediye. Για τον γιο σου senin oğlun için. Yine bakın o yos eril bir kelime. Erkek evlat, erkek çocuk. Για τον γιο σου senin oğlun için. Yine bakın yo kelimesinden önce για τον γιο σου ve kelimemizin artikeli ton i halinde. Θα είμαι στην Ελλάδα για έναν μήνα. Θα είμαι olacağım nerede? Στην Ελλάδα. S artı tin. Yani bu ne demek? De, da anlamında. Yunanistan'da. Ne oluyor? S artı etiyetiki kuralında stin olarak S'deki epsilon düşüyor ve stin olarak söylüyoruz, yazıyoruz. Yunanistan'da olacağım. Süreyi de belirtiyor. Ne kadar süre? Ya enan mina, bir aylığına. Burada bakın o minas eril bir kelime. Sigması tabii ki de düşecek. Etiyetiki kuralına göre. Enan yine etiyetiki halde ya enan mina. Yine bakın minadan sonra yazmıyoruz. Hep önünde ya ve etiyetiki i halinde. Burada farklı bir kullanım var. Pernas ya eksipnos anlam farklı. Eksipnos zeki demek, akıllı demek. Pernas geçiyorsun, akıllı geçiniyorsun anlamında. Ya'dan sonra bakın buradaki Έξυπνος yalın halde, yani iyi halinde değil. Anlam farklı çünkü. Akıllı geçiniyorsun, yani ironi yapıyor burada. Πότε γυρίσατε στο σπίτι? Yine burada se ve artı αιτιατική το kuralımız var. Burada da anlamı eve, yönelme anlamında eve ne zaman döndünüz? İkinci çoğul şahısa soruyor. Γυρίζω fiili dönmek. Γυρίσατε döndünüz. Burada artık D da bulunma. Bunlar oldukça önemli. Bu ayrıntılara dikkat edelim. Μένει με τους δικούς του. Μένει kalıyor. Me ile demek. Yine burada da i halinde. Τους δικούς του. Burada ebeveynleriyle kalıyor. Yani annesiyle babasıyla, ailesiyle kalıyor anlamında. İ diki. Burada τους i hali. Με τους δικούς του. Θα τα πούμε πριν από τις εξετάσεις. Θα τα πούμε görüşeceğiz. Görüşürüz. Ne zaman olduğunu söyleyeceğiz. Πριν από τις εξετάσεις, sınavlardan önce. Bu Türkçe uyuyor. Den önce anlamında ve yine kelimemizin artikeli i halinde. I εξέταση yalın halde dişi kelime sınav. Sınavlardan derken yine τις. Από τις εξετάσεις. Çoğul halde, buna dikkat. Θα φτάσουμε πριν από σένα. Senden önce varacağız, ulaşacağız. Burada da yine πριν από derken se demiyoruz. Yine πριν από σένα. Θέλω να σου μιλήσω πριν να φύγεις ya da θέλω να σου μιλήσω πριν φύγεις. Na ya da nasız kullanabilirsiniz. Seninle konuşmak istiyorum. Ne zaman? Πριν φύγεις. Gitmeden önce, yani sen gitmeden, sen ayrılmadan önce seninle konuşmak istiyorum. Ήρθε στη γιορτή μετά τον Γιώργο. Yorgo'dan sonra ήρθε στη γιορτή. Yortuya ya da kutlamaya geldi. Burada da yine μετά, yine kelimemizin artikeli τον i halinde, etiyetiki halde. Burada farklı bir kullanım var. Anlam farklı. Θα έρθει μετά του συζύγου της ile anlamını taşır ve daha resmi cümlelerde kullanılır. İle anlamında derken yine o ya da i artikeli, σύζυγος eş demek, eşiyle gelecek. Yani burada μετά kelimemizin artikeli yeniki halde, ona dikkat edelim.
Αιτιατική i halinde değil ve ile anlamında. Burada da μετά χαράς αποδέχομαι την πρότασή σας. Memnuniyetle yine ile anlamını taşır, sonra anlamında değildir ve yine bakın χαράς yeniki halde. Memnuniyetle teklifinizi kabul ediyorum. Αποδέχομαι. Yine η πρόταση tek tonosludur. Burada sas'tan dolayı την πρότασή σας. İki tane tonos, iki tane vurgu alır. Πες το χωρίς υπερβολή. Χωρίς, sız, siz, yani abartısız söyle, yani onu. Πες το, söyle onu. Nasıl? Χωρίς υπερβολή. Υπερβολή abartma demektir. Yani abartmadan söyle. Δεν μπορεί να κάνει καμία δουλειά χωρίς εμένα. Yine bakın burada bensiz derken ego kullanmıyoruz. Me kullanmıyoruz. Χωρίς εμένα, bensiz. Bensiz hiçbir iş yapamaz ya da yapamıyor. Δεν μπορεί να κάνει καμία δουλειά χωρίς εμένα. Φύγατε χωρίς να πείτε λέξη. Φεύγω fiili ikinci çoğul şahısta. Φύγατε gittiniz, çıktınız. Χωρίς να πείτε λέξη. Kelime söylemeden, yani tek kelime etmeden gittiniz. Burada πείτε λέξη, χωρίς να πείτε λέξη, söylemeden, tek kelime etmeden anlamında yine χωρίς'den sonra na'yı kullanıyoruz. Θα πάω μέχρι το περίπτερο. Gideceğim. Nereye kadar? Μέχρι το περίπτερο. Büfeye kadar gideceğim. Yine mehri'den sonra bakın to i halinde burada ve başına bir s kullanmıyoruz. Μέχρι το περίπτερο. Büfeye kadar. Μέχρι να επιστρέψετε εσείς, siz dönene kadar, burada cümleyle kullanıyoruz ve na'yı da var. Siz dönene kadar εγώ, ben, θα έχω ετοιμάσει το φαγητό, yemeği hazırlamış olacağım. Yani bitecek yani yemeği hazırlamak. Ήταν δυστυχισμένος, mutsuzdu. Μέχρι που σε ξαναβρήκε. Ξαναβρίσκω, bulmak, tekrar bulmak. Kimi? Seni. Burada da anlamı süreyi belirtiyor. O zamana kadar mutsuzdu. Ne zamana kadar? Seni tekrar bulana kadar mutsuzdu. Ήταν δυστυχισμένος.
Μέχρι που σε ξαναβρήκε. Θα έρθουμε κατά τις 10 το πρωί. Sabah 10 sularında, 10 gibi geleceğiz. Θα έρθουμε. Bakın burada da kata yine tis etiyetiki i halde. Θα πάμε κατά τη θάλασσα. Denize doğru gidiyoruz. Yine burada da kata ve i halinde yönelmeyi gösteriyor. Κατά τη γνώμη μου çok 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 kullanılan bir ifade. Bana göre, benim düşünceme göre, η γνώμη dişi kelime, mu benim, düşünceme göre yine etiyetiki κατά τη γνώμη μου κάνεις λάθος. Yanlış yapıyorsun, yanılıyorsun anlamında κάνεις λάθος. Είμαστε κατά του καπνίσματος. Burada kullanım ve anlam değişti. Dikkat etmeniz gerekiyor. Karşıyız. Kata tu. Yeniki halde kullanıyoruz artikeli. Neye karşıyız? Καπνίσματος. Sigaraya, yani sigara içmeye. Κάπνισμα nötr kelime. Κατά του καπνίσματος sigaraya karşı. Burada i halinde kullanmıyoruz. Anlam farklı çünkü. Το μαγαζί είναι κλειστό λόγω διακοπών. Mağaza kapalı. Sebebiyle anlamında λόγω διακοπών. Tatil sebebiyle mağaza kapalıdır. Nedeniyle, sebebiyle çevirebiliyoruz. Buradaki anlam çoğunlukla negatiftir. Ne demek istiyoruz? Αυτά τα πάθαμε εξαιτίας σου. Bu şu anlamda senin yüzünden. Yani buradaki logoyu kullanmıyoruz. Negatif bir anlam var. Εξαιτίας σου senin yüzünden ve yeniki halinde, iyi halinde değil. Yani bunun tam Türkçesi bunlar senin yüzünden başımıza geldi. Πάθαμε, παθαίνω fiilidir. Bir şeye uğramak, yani birinin başına bir şey gelmesi demektir. Yalın halde παθαίνω. Αυτά τα πάθαμε önemli bir fiil, bilmenizde yarar var. Ve son olarak χάρη σε σένα τα κατάφερα. Καταφέρνω başarmak. Senin sayende. Burada da bunun tam zıttı sayende anlamında derken χάρη σε σένα, hariden sonra kelimemizi önünde S var. Burada artık σε σένα, S demiyoruz ya da S demiyoruz. Τα κατάφερα başardım. Senin sayende başardım. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!